Arkadaşlar merhabalar, ben Toca Boca dizisi çekmeye başladım. Hadi yine zaman başlayalım. Hadi başlayalım. En son burada figür yapıyordum. Pardon. <sighs> Hadi başlıyoruz. Açılsana be. Bölüm bir bu arada. Dizimizin adı da Okul Zorbam ve Zorbam Part bir. Şimdi ne yapacağız? Unuttum ben dizini nerede çekmiş. Aynen aynen. Ay. Çıktım. Bir dakika. Elimi tıklayayım şunu da. Şuna bir bakar mısın? Bunu da yaratmıştım ben. Neyse geçelim okulumuza ve bunlar eve giderler abla kardeş. Hangisi abla kardeş değil mi? En çok da bu evi kullanacağım. Bir dakika, kamerayı hiç şey olmuyor. Bir dakika. Aynen evet, bu evi kullanacağım. Birinci katına geçelim. Aynı odada kalıyorlar bu arada. Yukarıda da havuz falan filan var. Açıl. Açıl susam. Açıl. Açıldı kız. Neyse. Geçelim. Bakın size göstereceğim hangisi abla kardeş. Bu abla kardeşler. Göstereceğim kimle. Bu ve bu abla kardeş. Ay pardon. Best flowers. Evet sandım. Abla ya hadi açsan kapıyı. Tam açıyorum ablacığım ya, bir sabret. Şuna bakar mısınız? Ev turu da gelecek. Ay. Kalem doğru düzgün işlemiyor ki. Gel ablacığım gel gidelim odamıza. Tamam geldim. Ay ya da ya ben artık kendi odamda kalmak istiyorum. Tamam hadi o zaman çık. Çıktım zaten. İlk önce bunun şeyini çıkacağım. Hadi. Kalem bu arada çok iyi işlemiyor. Neyse bari kıyafetlerini alsaydın kız. Ay ne müngür müngür ağlıyorsun. Geldim işte alacağım. Baby. Baby too. Tamam alıp gidiyorum zaten.